PSYCH-K insanların hayattaki hedeflerine ulaşmalarına engel olan kısıtlayıcı inançlarını yeniden programlamak, yıkıcı stresi ortadan kaldırmak ve aradığımız huzur olma yolunda zihnimizi yeniden baştan yaratmamız için kullanabileceğimiz çok etkili ve manevi bir süreçtir. Temelinde insan beyninin duygusal olan sağ hemisferiyle mantıksal olan sol beyin hemisferinin dengeli bir şekilde kullanılmasını birleştiren fiziksel, psikolojik faydaları olan manevi bir süreçtir. PSYCH-K diğer bütün modalitelerden farklı olarak dönüşümümüzün ve zihnimizin yazılımını yeniden programlamamız için kullanabileceğimiz çok etkili ve sade bir yoldur. Yazılımındaki psyche kelimesi çok eski Yunanca'da olan zihin, öz ve ruhu temsil eden psyche kelimesinden türemiştir. Hatta bizim modern çağda kullandığımız psikoloji kelimesinin de başlangıcını aldığı psyche kelimesini temsil etmektedir. Devamında gelen K harfi ise İngilizce'deki key yani anahtar kelimesini temsil ederek komple baktığımızda zihin, ruh ve özün anahtarı olarak bilinen PSYCH-K anlamını taşımaktadır. Dolayısıyla PSYCH-K insan deneyimini yaşayan, ruhsal, spiritüel bir varlık olan bizlerin kendi içsel benliğimizi bulmamıza, kendimizi keşfetmemize, aynı zamanda kendi potansiyelimizi maksimum seviyeye çıkarmamıza doğru giden yolculukta psişin zihnimizin anahtarı olarak tanımlanabilir. PSYCH-K zihnimizin yazılımını yeniden programlamanın dostça bir yoludur der Robert Williams, yani PSYCH-K'nin oluşturucusu. Bizim mutlu veya mutsuz, sağlıklı veya hasta, başarılı veya başarısız, huzurlu veya huzursuz ve bu gibi her konuda nasıl birisi olduğumuzu belirleyen şey bizim günlük davranışlarımız yani performanslarımızdır. Bu performansların yaklaşık %95'i bilinçaltı zihnimiz tarafından otomatik bir şekilde yönetilmektedir. Dolayısıyla PSYCH-K metodu bizim eski davranış ve düşünce alışkanlıklarımızın nedeni olan kısıtlayıcı inançlarımızı yeniden programlamamızın dostça bir yolu olduğu için hayat kalitemizi arttırmak, aradığımız huzur olmak ve hayatımızı değiştirmemiz için bir anahtar olarak kullanılabilir. Az önce de belirttiğimiz gibi bizim kimliğimizi belirleyen şey bizim davranışlarımızdır. Dolayısıyla bu davranışlarımızın %95'i zihnimiz, bilinçaltı zihnimiz tarafından yönetilen otomatik mekanizmalar yani inançlar olduğu için hayatta karşılaştığımız zorluklara tam beyin halinde bakmamız, bizim hayatımızı yöneten beynimizin her iki hemisferi yani yarım küresi olan sağ yarım küresiyle sol yarım küresinin özelliklerini dengeli bir şekilde kullanarak bu zorluklardan daha kolay bir şekilde çıkmamıza ve çözüm üretmemize sebep olabilir. İnsan beyninin sağ hemisferi duygusal, sol hemisferi ise daha çok mantıksaldır. Duygu ile mantığımızı dengeli bir şekilde kullandığımızda eskiden göremediğimiz çözüm yollarını görmeye, bizi engelleyen yıkıcı stresi azaltmaya, eski travmalarımızdan, korkularımızdan, fobilerimizden kurtulmaya ve karşılaştığımız insani deneyimlerin sonucu olan zorluklardan başa çıkarak hayatımızı daha rahat, daha huzurlu bir hale getirmemize neden olacaktır. Dolayısıyla PSYCH-K, insan beyninin duygusal olan sağ hemisferiyle mantıksal olan sol beyin hemisferinin dengelenmesi sürecini kendinde barındırdığı için dengeli bir beyin hali, tam beyin hali yaratarak yaşadığımız zorluklardan kurtulmamızı bu şekilde destekler. PSYCH-K'nin diğer modalitelerden birçok farkı vardır. Benim kendi hayatımda deneyimlediğim, aynı zamanda PSYCH-K'yi kullanmış insanların deneyimlerinden yola çıkarak birçok farklarını sizinle paylaşabilirim. Bunlardan birincisi PSYCH-K'nin çok basit ve rahat bir metot olmasıdır. Bildiğimiz gibi değişim çok sancılı bir süreçtir. İnsan hayatında yıllarca devam eden problemlerinin de çözülmesi için yıllarca çalışmalıdır gibi birçok farklı zihnimizle ilgili miflere sahibiz. Fakat bu böyle değil. Ben şahsen kendi hayatımda PSYCH-K'yi öğrendikten sonra birçok şeyleri değiştirerek yıllarca devam eden problemlerimiz yıllarca da zaman alır çözülmesi için inancından tamamen kurtuldum ve hayatımda çok kısa bir süre içinde değişen şeyler de oldu. Üzerinde çalışmam gereken, üzerinde biraz durmam gereken şeylerle de karşılaştım. Ama şunu ben deneyimledim. PSYCH-K gerçekten bizim zihnimizin yazılımını değiştirmenin oldukça rahat, basit ve etkili, aynı zamanda kalıcı bir yoldur. Diğer modalitelerde benim şimdiye kadar hiç karşılaşmadığım yalınlık, sadelik prensiplerini kendinde barındırmaktadır. Hatta Albert Einstein'ın dediği gibi her şey mümkün olduğunca basit tutulmalıdır ama daha basit değil felsefesini de kendinde barındıran hem bilimsel hem modern, kadim felsefelerle modern nörolojik araştırmaları kendinde birleştiren bir metot olduğu için temelinde bu farklı diğer modalitelerden farkı bariz bir şekilde göz önündedir. Bir diğer farkı ise diğer hiçbir modalitede olmayan güvenlik ve izin protokolleridir. Yani herhangi bir zihinsel inancımızı, zihinsel yazılımımızı değiştirmemiz için kullanacağımız metotlar bizim için güvenli ve uygun olduğu takdirde gerçekleşir. Buysa bizim üst bilincimizin veya içsel benliğimizin, içsel dehamızın dönüşümümüz yolunda bizim sadece faydamıza olabilecek değişimi destekleyebilmemizi temin etmektedir. Bizim için Güvenli ve uygun olmayan hiçbir şey PSYCH-K metodunda gerçekleşmez ve sadece kendimiz için faydalı olanı seçebiliriz. Bir diğer farkı ise PSYCH-K'nin hem bilimsel aynı zamanda özünde manevi bir yolculuk olmakla beraber fiziksel ve psikolojik faydaları olan bir metot olmasıdır. Hayatının her alanında konforlu, rahat, hızlı ve kalıcı bir şekilde değişimi deneyimlemek isteyen herkes PSYCH-K'den faydalanabilir. Az önce de belirttiğimiz gibi fiziki sağlık problemlerimizden ilişkilerimize, özgüvenden kariyere, hayatımızın her alanında performanslarımızın %95'ini yöneten bilinçaltı zihnimiz değiştiğinde duygularımız, duygularımız değiştiğinde davranışlarımız değiştiği için PSYCH-K hayatının her alanında değişimi deneyimlemek isteyen herkes tarafından kullanılabilir. PSYCH-K 1988 yılında zihninde bir takım kuantum sıçramaları deneyimlemeye başlayan Robert M. Williams tarafından keşfedilmiştir. PSYCH-K'nin oluşturucusu Rob Williams'ın da deyimiyle PSYCH-K insan zihnini, insan potansiyelini engelleyen bilinçaltı inançlarını değiştirmenin, zihninin yazılımını yeniden değiştirmenin dostça bir yoludur. Dolayısıyla PSYCH-K 1988'den beri dünya çapında 35 yılı aşkın bir süredir yüz binlerce insanın hayatlarını daha kaliteli, daha huzurlu ve daha rahat bir hale gelmesini destekleyen bir metot olarak herkese fayda vermeye devam ediyor. Bilinçaltı inançlarımız başarabileceklerimizin sınırlarını belirler. Biz zannediyoruz ki gördüğümüz zaman inanmaya başlayacağız. Fakat inandığımız zaman görmeye başlıyoruz. Hayatımızda yaşadığımız gerçekliğimiz bizim inançlarımız tarafından belirlenmektedir. Biz yola çıktıktan sonra zaten yol bize görünmeye başlar. Değişim için öncelikle ihtiyaç duyduğumuz şey bunu istememiz, farkında olmamız ve bir adım atmamızdır. Ondan sonra geri kalanını zaten istedikten sonra o süreci kolaylaştırmak için PSYCH-K bize çok rahat, konforlu yollar sunar. Dolayısıyla zihnimizi değiştirdiğimiz zaman hayatımız değişeceği için PSYCH-K bu zihnimizi değiştirmeyi destekleyen bir süreç olarak hayatımızın her alanında değişimi desteklememize yardımcı olabilir. En çok gelen sorulardan birisi de PSYCH-K'nin fiziksel sağlık problemlerini iyileştirip iyileştirmediği veya bizi bu konuda destekleyip desteklemediği sorusudur. Şunu belirtmek isterim ki PSYCH-K bilinçaltımızdaki kısıtlayıcı inançların değiştirilmesi ile sınırlıdır. PSYCH-K herhangi bir fiziksel sağlık problemini teşhis etmek veya bir fiziksel sağlığı tedavi etmek amacıyla kullanılmaz. Bunun için zaten tasarlanmamıştır. Fakat Ben kendi deneyimlerimden, hayat tecrübelerimden yola çıkarak bunu söylüyorum. Bizim sağlık problemlerimizi halletmemiz için, örneğin bir doktor tarafından bize verilen ilaçların zamanında kullanılması, sağlıklı bir hayat yaşamamız için disiplinli olmamız veya iyileşme rehabilitasyon sürecini desteklememiz için kendi sorumluluğumuzda olan, yapmalı olduğumuz birçok şeyleri yapmamızı daha kolay, daha eğlenceli ve daha rahat bir sürece getirmeyi temin etmektedir. Özellikle biliyoruz ki yıkıcı stres hayatımızı engelleyen, fiziksel sağlığımıza olumsuz etki eden en temel faktörlerden birisidir. PSYCH-K'nin sağ ve sol beyin hemisferlerini dengeleyerek tam beyin hali yaratma durumu yıkıcı stresten kurtulmamıza ve fiziksel sağlık problemlerimizi iyileştirmemize destek olan bir metot olarak kullanılabilir. Dolayısıyla PSYCH-K bizim fiziksel sağlık problemlerimizi çözmemiz, iyileşmemiz için kendimizi desteklememiz adına çok efektif, rahat bir metot olarak kullanılabilir.